Aa, merhaba.
Merhaba Meltemciğim, ne haber?
İyiyim. Sen hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber, ne yapıyorsun?
İyiyim öyle, ne yapayım? Televizyon seyrediyorum.
Heh.
Hı.
Sen niye hiç dışarı çıkmıyorsun Meltem? Hep evdesin yani. Sen bu kadar televizyon seyretmezdin ki.
Ay ne bileyim böyle iyi geldi yalnız olmak, evde olmak, böyle yayılmak filan. Bir de biliyor musun? Kumanda bende. Ha yani insan sadece şu kumandayı ele geçirebilmek için boşanmayı düşünebilir.
Hı. Gel hadi sinemaya gidelim seninle.
Ay yok. Yok ya. Ben iyiyim böyle. Vallahi güzel evde olmak. Hı. Öyle. Ya ben iyiyim. Vallahi iyiyim. Sen merak etme, ben iyiyim. Ay canım zaten yürümüyordu. Sen de biliyorsun yürümüyordu. Zaten bitmesi lazımdı yani, iyi oldu. Tabii canım. Ben Haluk'suz da yaşarım. Bak 2, 3 gündür ben anladım, yaşarım yaşarım. Ben Haluk'suz yaşarım, gayet yaşarım. Sen hiç merak etme beni. Vallahi.
Meltem, hafta sonu bir yerlere gidelim mi?
Aa olur, gidelim tabii, gidelim.
Gidelim değil mi?
Hazır kimseye de sormayacağım etmeyeceğim, gidelim.
Bakayım şuradan biraz.
Ah.
Bir şey söyleyeceğim. İtalya'ya gidelim. Roma mı Milano mu?
Ha.
Ha?
Bilmem.
Milano. Milano'ya gidelim.
Olur. Ne yapıyorsun?
Bir dakika. Bakacağım şimdi uçaklara.
Bak bakayım. Hı.
Aa, fiyat da çok uygun. Ay fiyat çok uygun.
Öyle mi?
Meltem iç hatlar gibi. Alıyorum bileti. Alıyorum. TC kimlik numaranı versene bana. Benimkini gireyim.
Ya Gönül,
Hah.
acaba bu hafta değil de böyle bir haftaya mı gitsek?
Öyle mi?
Hani
İyi.
ben böyle bir evimin tadını çıkarayım böyle yalnız yalnız.
Nasıl istersen. Uygunmuş ama fiyatlar.
Ben belki böyle bir sonraki hafta daha iyi olurum. Yani sonuçta her geçen gün bana iyi geliyor. Hı?
Olur.
Hı.
Tamam.
İyiyim ben. Sen hiç merak... İyiyim, iyiyim. İyiyim, çok iyiyim.
İyisin tabii canım.
Tabii, tabii iyiyim. Zaten niye daha önce bitirmemişim ki ben bu ilişkiyi? Bak kaç sene kaybetmişim. Daha önce olmalıydı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.